Z kuşağını temsilen Çiçek geliyor. Sen benim hem kızım sayılırsın, hem de kızım sayılırsın. Niye? Çünkü ben senden yaşça da büyüğüm, yaşça da büyüğüm. Z kuşağının derdi nedir, yarası nedir?
Öncelikle bana gençleri temsilen söz verdiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü anlatacaklarım Z kuşağının ortak derdi.
Evet.
Program başlasın, ben uzun uzun konuşurum zaten.
Öyle yok. Burada herkes yarasını, derdini anlatacak.
Biz gençler gelecek kaygısı yaşıyoruz.
Hele dur ya, Allah Allah. Bu nedir ya? Sizin kuşağın problemi bu. Acelecisiniz. Sıpıdi sıpıdi sıpıdi. Hele dur otur. Diğerlerini bir çağırayım.
Dil öğrenin, hayatınız kurtulur dendi. Fakat şimdi üniversite öğrencileri asgari ücretle iş bulabilseler şükrediyorlar. Yani işsizlikten perişanlar.
Perişanım ben.